Ne diyecek? Sen de iyice taktın ha.
Çok büyük yakma şunu. Bir laf edecekler şimdi.
Aa, ateş yakmadan Akdeniz akşamları söylenir mi? Aşk olsun.
Aklını verecek. Aslan gel buraya.
Tören başlıyor. İzlemeyecek misiniz?
Biz ilgilenmiyoruz.
İyi, görüşürüz.
Akdeniz.
Canın sıkıldı. Bir şey demiş işte. Keşke gelmeseydin.
İyice saçmaladın ha. Yok öyle bir şey. Güney ben ne istersem yapmak zorunda. O yüzden takma.
Öyle bir mecburiyeti mi var?
Var.
Temmuz ise
Lan!
Birazdan ödüller dağıtılacak. Genç golfçülerimize kupadan başka sürprizlerimiz de var. Yurt dışında ve Türkiye'de burs imkanı sağlayacağız. İyi akşamlar.
Hayır, bilmiyorum. Kuzey bir şey söylemedi bana. Senden duyuyorum. Hay Allah ya.
Ne yapacağız Güney?
Yer bakmaya başlayacağız. Başka çaremiz yok.
Bütün kurulu düzen değişecek.
Anneciğim ne olur üzme kendini. Bak daha iyisi olacak, söz.
Müsaadenizle.
Kapatmak zorundayım. Sonra ararım seni, tamam mı?
Artık biraz da turnuvaya konsantre olsan hiç fena olmayacak. Bir elinde telefon, eteğinde bir sürü insan. İyice dağıldın. Toparlan biraz.
I have seen interns before. I was truly astonished by his style. We are starting. Excuse me. Herkese tekrar merhaba. Biliyorum benden uzun bir konuşma bekliyorsunuz şimdi ama ben kupalarını kaldırmak için sabırsızlanan bütün yarışmacıların ödüllerini vermek üzere Sinaner Grup Başkanı Atilla Sinaner'i kürsüye davet ediyorum. Babacığım.
İyi akşamlar. 11. Sinaner Grup Golf Turnuvası'nın bu ilk gününde önce genç sporcularımıza ödüllerini dağıtacağız.
Güvenlik nerede? Çağırın çabuk.
Güvenlik. Abi geliyoruz. Tamam beyler. Beyler. Tamam canlar. İstemiyoruz, susun oğlum, istemiyoruz.
Ya bırak adamları, eğleniyoruz ya.
Bana bak, istemiyoruz. Ali! Ali otur oğlum. Ulan görüyorlar oradan, geri zekalı.
Ya gelsinler, gelsinler, oynasınlar.
Ali otur.
Devam.
Simay. Simay. Otur şuraya. Simay.
Hey hey hey! Orada yasak, dağılın hadi. Şişt, tamam abi bir dakika, burası kamuya ait alan değil mi ya?
Burada yasak, hadi hadi hadi.
Bir saniye.
Abi
Ali bir dakika. Gidiyoruz abi, bir saniye.
Gürültü yapmayın, toplanın hadi.
Ya tamam abi, İtme, dokunmadan konuşalım ya.
hadi çabuk toplayın. Gürültü yapma burada, toplan.
Ya tamam Dokunmadan konuş ya.
toplan. Sana adam gibi toplan dedim lan.
Bak.
Adam sana itme dedi lan. Sen de laftan anla, bir kere söylediğini anladık oğlum. Bir dakika bırak. Oğlum bir saniye, tamam bırak. Ya lan bırak!
Tamam, sakin ol abi, tamam.
Adam sana dokunma dedi lan!